Yani çok hızlı videoyla beraber karşınızdayım. Ee, bugün yüz coins'im var ama hemen bir ekleme yapayım. Hemen şöyle bir ekleme yapayım. Hop. üç yüz coins oldu. Hemen sizin burada toplarım falan da var. Çok hızlı böyle bir top açılımı yapacağız. Biliyorsunuz ki pazar günü top açılımı yapmıyoruz ama hani mesela üç yüz coins'im var. Hani sen pazar günü video gelmiyordu. Hadi dedim video atayım. Sen cuma günü de video attı farkındaysan hani. Normalde e, salı, perşembe, cumartesi video atıyoruz. Bu sefer ise per, e, salı, perşembe, cuma, cumartesi bir de pazar atıyorum. Bu hafta böyle bir yoğun geçsin. İyi olur yani. Neden yoğun geçmesin ki? Hemen sonra bunları açalım. Ya burada aslında çok şey kalmadı ama. Yani sadece iki tane efsane kaldı. Onlar sarı top. Yani kullanmam yani hayatta. Bir tane Salas. Diğeri kim bilmiyorum ama. Hani bir ekranda görsem güzel olur yani. O Arda Turan geldi. Hadi o sarı ekranı bir kez daha görelim. O sap sarı ekranı bir kez daha görelim. Ah be, bir an geldi gibi hissettim ha. Son. Ver. Hadi be. Tamam, sıkıntı yok. Sonra hop. Hop. Hadi ya. Ben Forlan istiyorum bu arada arkadaşlar. İşte bu be. Abi hissettim hissettim. Hissettim ya. Hissettim ya. Ver Forlan'ı. Diego Forlan. Bıttırı bıttırı. <laughs> Bir kez açacağım, bak olabiliyor bazen arkadaşlar, iki tane verebiliyor. Ben başka açmayacağım. yüz coins kalsın. Hadi be, tamam. <laughs> Abi hissiyat böyle bir şey ya. Hissettim yani, hissettim. Takımım diyorum tabii ki de. Oyuncular. Seç. Şunu bir sileyim ben. Çünkü hiç güzel gözükmüyor. Eylem. Serbest bırak. Hadi hoşçakalın abi. Hop. Forlan. İlk baş bir kilitleyelim Forlan'ı. Antrenman diyorum. Sonra hop. kırk yok ya, şu şunlar bir üç bin beş yüzler kalsın. Onlar bazen böyle çok azıcık kalıyor, onları da kullanabiliriz. Ama bunlar gitsin. Şöyle bir basayım yedi tane. Yeter herhalde. Aa, yetmeyebilir. otuz bir seviye.
Ya abi hissettim ya. Vallahi bak. yirmi bir. Güzel, yirmi beş olacak bence. Abi ben ben neyim ya? Ben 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 neyim ya böyle? Antrenman diyorum. Sonra hop. Gene şu on iki bin, iki tane on iki bin yeter herhalde ya. Ben gene üç tane basayım da çok varmış da sonrası. Allah cezanı, bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? O zaman şöyle yapacağız abi. Ee, gene on iki binliklere gidelim. Yok, on iki bin çok az kalmış da kal bitsin ya, sıkıntı değil. Şöyle şöyle. Aynı bit olsun artık ya. altmış bin falan bastım. Heh. doksan yedi seviye. Diego Forlan. Aa, bir dakika. Bir dakika. Ekstra abi. Kullanıcı bilgileri. Kullanıcı profili. T- temel takım. Ee, burada mıydı? Aynen. Bitti. Takım adı niye bir yana kaldı lan? Takım adı ee, Y T B Hüseyin. Lan dur. Aa, oğlum dur, ne yaptım ya? Yazamadım. Hüseyin. Yazamıyorum. Allah kahretmeye mi? Emre Binici. Bitti. Tamamdır. Sonra kulüp evi, takım yönetimi. Hop. Ee, Diego Forlan. Kimi çıkarsam ki? Bak Maradona kalacak. Zico'yu mu çıkarsa? Ama bazen şey oluyor. Zico'yu da çıkartmayayım. Ya ya Morata değil, Inzaghi, ikisinden birini çıkartacağım. Ya da Cruyff'u. Cruyff'u çıkarttım. Ve oyuncu ayrıntıları diyoruz. Ofansif farkında doksan altı. Top kontrolü doksan dört. Top tutumu doksan iki. Sık top tutumu doksan dört. Pasör bir oyuncu da aslında. Bitiricilik doksan altı. Kafa seksen iki. Kafa çok iyi, kafası yok ama bu gene vurur yani kafalara. Duran toplu kullanabiliyor. Falso hızı. Yani hızı kötü değil ama yani gene daha iyi olabilirdi. Falso da fena değil, gene vurur yani. Şut gücüne bakmış mıydık? Ha. doksan dokuz şut gücü. Tamam. Yani falso yerine direktmen abanmayı abanacağız yani.
Tamam. Temas çok iyi değil ama gene idarede seksen altı de, e, de, dengesi var. seksen sekiz pardon. Dayanıklılığı fena değil. Gene doksan dakika tamamlayamaz ama sen değiştiriyoruz, sıkıntı olmaz bizim için. Evet. Uzun mesafe, üstüne şutlar, önde pas, tek pas, ara pas verme aynen. Yani pasör bir oyuncu. Dış pres falan var, kaptanlık var. Alçaktan pas aynen. Ee, bir de şey basabiliyor muyuz buna? Diego Forlan, öğe kullan. Beceri fişi. Basalım bakalım. O olsa gelirse güzel olur. Ne geldi? Sol açık olmaz ya. Sol açık kullanmıyorum ki ben. Öğe kullan. Nasıl lan? Ba- Oğlum bastım ya az önce. Ha tamam. Tek bir yer S L A'ydı. Onu da bastık. Ha bu arada Park'ı gördüğünüz gibi sağ beke aldım. Hani dedim niye öyle yaptım yani. Sol bek sağ bek de oynayabiliyormuş meğersem. Hani sol bekten Davies varken gideyim sağ beke çıkartayım. Gittim sağ beke e, Park'ı aldım. Sol beke Davies zaten Hernandez, onlar değiştirmeli oynuyorlar. Takım dışında böyle olduğuna bakmayın. E, nasıl söyleyeyim size, Barcelona şey oynamıştım. Meşte oynamıştım. O yüzden böyle kaldılar. Yoksa tabii ki de şöyle yapıyorum. Artık tabii böyle yapacağız. Düşürebiliriz ama sıkıntı değil bizim için. Ee, Maradona'yı almıyorum. Maradona ikinci yarı oynayacak. Bir de Inzaghi'yi alacağım. Aynen. Şöyle e, şöyle yapacağız şimdi. İkinci yarı Mbappe, Inzaghi, Maradona ya da duruma göre bakarız. Hani mesela Neymar yükselişte geldi, Mbappe düşte geldi, nötr geldi. Neymar full yükselişte geldi. Neymar'ı O S'ye alırız. Maradona ile Mbappe pardon. Mar- Maradona ile kim alırız lan başka? Inzaghi alacağız ya. Kafam beynim şey oldu bir anda. Neymar, Maradona, Inzaghi alacağız. Tamam. Sıkıntı yok tamam. Çok iyi ol ama hissettim yani. Dedim ki ben bu başımı yapayım. Gene oyun bozuldu galiba. Sıkıntı değil. Evet. Bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. Gene gene ikon bulduk. Ee, bir de ben Forlan'ı istiyordum yani. York'la Andy Cole güzel değil. Çünkü video seyrettim. York çok fazla top kaçırıyor. Hani Cole ne bileyim yani. Ama Diego Forlan zaten bug'lı deniyorlar Diego Forlan'a. Hani mesela o şut gücü falan, hani şut hızı bug'lı diyorlardı. Dedim yani o zaman Diego Forlan gelsin. Diego Forlan geldi tam da benim şansıma. Evet. Bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.